Merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Kuzey Çilingir. Yepyeni bir araba serisiyle karşınızdayım. Arkadaşlar, bu bir yıllık süreden sonra niye geri döndüğümü soracaksınız. Çünkü arkadaşlar YouTube özledim, sizi özledim, abonelerimi özledim ve gerçekten video yapmayı bile özledim. Boş zamanımda böyle video çekmemi istiyorsanız kanala abone olun ve videoyu beğenmeyi de unutmayın. Şimdi bu araba oyununa geçelim. Şimdi arkadaşlar size bir tane de fırsatım var. Bu oyunda böyle bakın üstte gördüğünüz paralar ve böyle bir dünya arabayı alabilmek için paraya sahip olmak istiyorsanız aşağıda yorumlara attığım linkten girerek bu kadar çok parayı sağlayabilirsiniz ve aynı siteden ben oyunlarımı indiriyorum. Hile yapmak istediğimde bunu size de önereceğim. Çok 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 güzel bir site. Umarım siz de kullanırsınız. Şimdi videoya geçelim. Şimdi videoya geçelim. Şöyle arkadaşlar, gerçekten ben sizi çok özledim tekrardan. Video çekmeyi özledim. Gerçekten çok özledim. Böyle oyun videolarının devamını istiyorsanız kanala abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi şöyle şuradan bir dönelim. Ve bu arabanın kapasitesi çok yüksek. 400 ve 400'ün üzerinde gidebiliyor. Gerçekten inanılmaz bir araba. Bir de modifiye ettim ben bunu. Aşırı güzel. Aşırı fena bir araba oldu. Onun haricinde arkadaşlar sizi videoda uğraştırmak istemediğim için araba aldım, modifiye ettim. Oyuna daha yeni girdim. Şimdi sizlerle oynayıp göreceğiz, bakacağız. Ve burada çıkılabiliyor. Düşüyor. Düştü. Ha bir de ben oyundayken şunu gördüm. Şimdi buradan böyle bu zıplayacak. Bım bım. Anam ne oldu? Ama editörüm olsaydı şimdi buraya bir edit yapardı. Konuşma, bekliyorlar, yalan yalan yalan. Bak. Tıp tıp. Burası da işe yarıyor. Oha. Oha, gizli geçit buldum. Oha, oyunda gizli geçit buldum. Editörüm yok ama kendim editlerim. Kendime not al. Başlık bulundu. Şoför oldum.
Allah, başlık çıktı. Ekmek. Tabii bundan para kazanmıyorum ama yine de sizin eğlenceniz. İzleyin diye yapıyorum. Can sıkıntısı işte, ne yaparsınız? <clears throat> Geri geri gitmem yok mu? Var var. Hadi bakayım. Tıp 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 tıp. Olmadı. Şöyle bir düz atlamak istiyorum oradan artık. Çok yan yapmayacağım. Hadi. Tıp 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 tıp. Kendi ağzımla yapınca hiç olmuyor bu arada arkadaşlar efekt. Şöyle Allahu Ekber. Dım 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 tır. Lay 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 lay. Ve arkadaşlar ben aslında normalde bir hafta önce başlayacaktım ama hasta oldum. Bir geçmiş olsun yorumları alırım İnşallah. Şöyle geçelim. Dıp dıp dıp. Kendime not. Sen bunu düzeltirsin. Burada güzel havalı bir geçiş yaparsın. Yapabilirsin. Güldür güldür bana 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 bana. Güldür güldür bana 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 la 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 güldür güldür bana la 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 la. Tamam, zülfünü çıkartmayalım. Güldür güldür para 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 ala ala. Arkadaşlar ağzımla yapıyorum. O kadar kötü bir edit yapıyorum. Konuşma ağzım. Bekliyorlar, yol ağzım. Yollardayım. Ha bir de arkadaşlar böyle bu işe çok yeni başladım diyebilirim. Ondan arkadaşlar editleri kötü olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Ses de kötü olabilir. Bunları yavaş yavaş alışacağım. Editlemeye de başlayacağım güzelce. İşte o yüzden çok şey yapmayın. Bunun için bir de güzel editleme programı bana tabii ki de sağlarsanız çok teşekkür ederim. Yorumlara güzel bir editleme programı ismini yazarsanız çok memnun olurum. Ve arkadaşlar eskiden videolarım hiç izlenmiyordu ama artık çok izleneceğini düşünmeye başladım. Birazcık arttıracağız bu sayıları ve gerçekten çok olacak. Bu camlar çok güzel, bakın şimdi. İzleyin.
Etmeyin lan beni. Lan ne ettiniz lan beni? Aa! Düştüm, düş, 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 düştüm. Git, git, gidiyor. Ha bir de burada başka bir tane daha arena. Allah! Okey. Bir de burada başka bir arena daha varmış. Oraya gidelim. Bir bakalım. Arazi aracıyla kullanılabiliyormuş ama. Ya üf, gidemiyorum işte. Düz gideceğim. Arkadaşlar ben gidene kadar. Arkadaşlar ben zaten gidene kadar çok olacak ondan. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi giriyorum. Buradan gireceğiz. Şey var zaten. Şöyle ama bu buraya çok uygun değil şey. Arazi aracı almamız lazım. Buraya hiç uygun değil. Bakın araba 2 dakikada çöp ettim. Gördüğünüz gibi. Ki benim ehliyetim yok ki zaten. Her neyse. Aa! Neyse girmişim. Tamam şöyle bir hangi arabayı alalım? Ben arabayı seçerken burayı bir hızlandırma yapalım. Run. Tamam oldu. Tamam, şimdi buraya bakabiliriz. Bakın o zaman var ya ta yaptım. Şimdi şuraya bir geçelim. Oo, vay. Ha, küçükmüş. Ver bakayım şurada görevmiş. Size görev yapalım. 2 yok et be. Ha, kutu yok edeceğim. 30 tane varmış. 30'unu da yok edersem ne vereceksin? Ne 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 run. Bum bum çık. Yalnız benim niye arabam? Benim arabam niye değil? Farklı bir araba kullanıyorum. Hayır bu oyunda da yok. Böyle bir araba bilmiyorum arkadaşlar. Varsa ve oyunu oynayanlar varsa yorumlara yazsın, bakarız. Ama ben de bakacağım. 13 oldu. Hayır, çok kaçırdım. <laughs> Düştüm. Aa! Ne kadar çok kutu var. Daha 14 tane, 13 tane kutu var. O zaman biraz hızlanalım değil mi? Ne? Tamamlandı mı? Daha 30 tane vardı ya. Neyse. Hadi bakayım.
Hayır, airport'a giriyorum şuradan. Birazcık dağlara geçelim. Zaten arazi aracı. Biraz bakalım. Şöyle. Tamam. Şuraya çıkalım. Hadi. Niye çıkmadı? Çıkmıyor. İnatçı biraz. Çıkmıyor. Oo, çıktı. Hadi çık. Hadi. La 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 la. Tamam, şuradan da çıkarsam rahatlarım. Bundan sonra bu oyunu daha çok öğrenmem lazım. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.